<clears throat> Şu Cates'e bakalım ya. Cates neler yapmış ya.
Küçük şu kadar gördüm. Büyük tabii şu kadar.
Ya Cates hala formasyonun tam böyle oturmamış tabii. Halka yeni bir halka sonuç itibariyle ama hani şu an yukarı yönlü gidecek emareleri var. 75-20'lerin altına sarkmadığı sürece fena değil aslına bakarsak. Hani ama 75-20'nin altına sarkıp da özellikle 71 altı kapanışlara biraz dikkat etmemiz lazım. Rahatlaması için de bir 103'ün üzerine atması lazım ki biraz daha böyle rahatladı diyebilirim değerli dostlar. Cates için böyle değerlendirmem var. Kötü bir kağıt değil ama daha yeni oluşuyor. Teknik çok çalışmaz. Birçok kişinin tekniği tutmamıştır muhtemelen. Tutanlar da çok başarılı oldukları için değil. Hani gerçekten görsel tutmadığı için %50 ihtimal var. Benim şu an anlattıklarımda bile %50 ihtimal var. Ama bir nebze olsun bazı verilere dayalı konuşuyoruz. Yani şu anda bulunduğu konum yukarı yönlü olarak gözükse de bahsettiğimiz desteklere dikkat etmekte fayda var. Cates için.